Herkese merhaba canlarım benim. Bugün sizlerle beraber em, futbol kariyeri çarkı diye bir oyun oynuyoruz. Şimdi isim em, Y nokta Arı
Bak.
oldu. Pozisyon santrafor mu?
Buraya bunun başka bana YouTube'u çektim. Buraya nerede derken neden yapmışlar?
Kaleci. K R güzel. Galeriden fotoğraf ekle.
Şunu, şuna vermeyi unuttum.
Hmm.
Yedisi derken
Tamam güzel. Almanya diyor, yok.
babası.
İsrail mi o? Yok, o kadar da değil.
Üç tane bayrak ya. Bir Türkiye. İki benim adım. Üç.
Hmm, Portekiz.
Uydum uydum.
Türkiye var ama
Adam artık
ben Avrupa değil hocam.
Yok.
Bak burada. Asya diyorum, Afganistan çıkıyor.
Adayım.
Hmm, Filipinler, Irak, İran, Hindistan, Kuveyt, hmm. Katar, Suriye, Yemen, bir dakika nasıl ya? O zaman nerede o Asya? Avrupa desem. Çıkmaz ki abi Avrupa'da.
Abi dedi adam
Bakalım var mı Fransa? Çünkü o Avrupa'da değil. Çok güzel bir ülke ama.
Öyle abi tamam. Adam geberdi geberdi.
Bak Avrupa'da değil. Güney Amerika o asla değil. Afrika. O zaman Afrika'da. Hocam nerede ya? Avrupa, Almanya.
Evet, orada bir şey yapıyor.
Bak şu var ya, şuradaki yazı. Şu şu. Bu bayrağın düşmanı. Yani en sevdiğim ülkelerden biri ama yok. Neyse. Türkiye. Avrupadan fotoğrafı geliyor. Abi ne alaka ilerle.
Sen
Başlangıç reytingi.
böyle satıyorlar.
altmış altı ne ya? Burada doksan dokuz diyordum. Ha, altmış altıymış. İlerle. altmış altılık Yiğithan Arı. İlerle. Takım. Oo. Gaziantep mi? Beşiktaş iki sıfır yendiydi. Yenilen gol sayısı.
Aa, kırk sekiz gol yemişim. Şampiyon hadi biz olak. Beşiktaş oldu. Ben tabii ki de Beşiktaşlı olduğum için. Ulusal Kupayı da Beşiktaş kazandı abi. altmış yediliyim, altmış yediliyim, o da güzel. Transfer ol, transfer ol. Nasıl takımda kaldı ya? Yenilen gol sayısı lütfen. Ya kırk yedi ne? Şampiyon. Biz neredeyiz? Abi biz çok küçüğüz. Galatasaray oldu ve şampiyon. Ulusal Kupada Galatasaray gider. Kasımpaşa ne alaka? Abi git. Neyse altmış sekiz oldu. Transfer olacağım. Tamamdır, transfer ol. Lig. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu geçeyim. Lig. Süper Liga. Aa, şey Arjantin Ligi. Takım ne çıkar? Huracan. O ne yani?
Ve en son sonda Trabzon'dan tutup senesinden beri.
Lütfen sıfır sıfırlarda. otuz dokuz F, o da kötü. Şampiyon Huracan orada. Boca Juniors. Ulusal Kupa. Bu o da Boca Juniors'a gitti. yetmiş birlik olduk. Aa, güzel, yetmişe geldik. Transfer ol, transfer ol. Ya nasıl takımda kalıyorsun? Yenilen gol sayısı. Az olsun ya. kırk dört ne hocam. Şampiyon biz olamayız. Bu bak yine aynısı oldu. Bu Boca Juniors. Ulusal Kupa. In Independiente. yetmiş iki olduk, o da güzel. Transfer ol lütfen lütfen. Ya.
Ne bakıyor?
Bir dakika, ben bunu da atlayayım. Sinirleniyorum. Gelen gol sayısı elli dört ne?
Ne diyor?
Şampiyon biz olamayız. Bakayım neredeyiz biz? Biz biz neydik onu da unuttum bu arada.
Bu kişi anne Ova kaçıyor.
Ha şu bak, Huracan var ya. O bok bo, bo, yine Boca Juniors. Ulusal Kupa. River Plate. Ya abi yetmiş bire düştük. Transfer lütfen.
Ya ben dedim.
Yalvarırım bak, tamamdır. Lig. Süper Lig şurada be.
Ya kafadan sıkıyor mu?
Ex tarlası. Takım.
Elime bacaktan sıksan sıktı adam.
Leç. Yenilen gol sayısı lütfen az olsun. kırk mı?
Göbekten, göbekten, şuradan, kafadan.
Öf, şampiyon. Ne, neredeyiz biz? Biz Ruştuk'tayız mı? Karavio güzel.
Zaten çok uzanan adamın
Hmm, Ulusal Kupa bize gelsin.
şöyle.
O da Karavio. yetmiş dörtlük olduk o. Transfer ol. Transfer olacağım. Kiralık ya.
Bir de
Bunu da ilgili var. Hmm, lig. Bundesliga işte budur. Takım. <coughs> Abi kötüleri var. Aa, Augsburg. Augsburg güzel. Yerine gol sayısı otuz iki. Oo, da güzel. Şampiyon. Abi.
ben ben adamım.
Augsburg nerede bakayım?
Yani bilemezsin. Falan adam Vardım kuyu. Ben seni görüyorum.
Abi biz şurada pembeyiz. Asla olamayız.
Aşağı orada seni görmem.
Bayern Münih oldu şampiyon. Bunu da Bayern Münih alır.
Sonra
Dortmund aldı.
bütün tekte
yetmiş yedilik oldu altınız. Transfer ol, transfer ol.
bir seni gören
Ya takımda kalma be. Yenilen gol sayısı
vurdum.
otuz yedi. Şampiyon.
Bu da peşine suyu.
Biz olamayacağız. Lago Roş o ne yani? Ulusal Kupa Rako. Konferans Kupası abi alamayız asla. Bak grupta sonuncuyuz, alamadık. seksen neyim? Transfer, transfer ol lütfen. Takımı. Of ya, yenilen gol sayısı lütfen. kırk yedi ne? Şampiyon biz olamayız. Bizim takımı unuttum ki. Ulusal Kupa. Gornik. Avrupa Kupası asla. Finale gelmişiz. seksen birlikte bir dakika kariyer geçmiş. Ben neredeyim? Leç. Bak Gaziantep'te başlamışım. Vuracağım, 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 vuracağım. seksen birlik güzel güzel. Avrupa Şampiyonası alamam. Çeyrek finalde kaldık be. Transfer ol, transfer ol. Ah, takımı yerine gol sayısı otuz iki. Şampiyon. Biz neredeyiz? Biz şurucuz. Asla olamayız. Oluruz ama çok az farklı. Ulusal Kupa Leç. Aa, bize geldi. Bize geldi sonunda be. Ulusal Kupa bizde. Avrupa Kupası bize, bize gelemez. Abi son on altıda kalmışız. Baksana kaleye geçmişim de. Biz neyiz? Leçiz değil mi? Leç. Bak. Ulusal Kupayı kazandım. Polonya'da neyse ki iki bin otuz üç.
Yine ekmeği
Oh. Süper Kupa alır mıyız? Abi ya. Transfer o, transfer o. Bu takımı var ya ben. Abi. Arkadaşlar çok reklam görüyor, anlamadım. Yenilen gol sayısı otuz dokuz ne ya? Şampiyon Ruç, lütfen Ruç. Gornik ne ya? Ulusal Kupa bize gelir mi be? Carvalho. Avrupa, Avrupa Kupası son on altı. Hmm, seksen yedi Lig. Dünya Kupası abi asla alamayız. Gruptan çıkamadınız baksana, grupta sonuncuyum. Transfer ol, transfer ol. Oh be. Lig. Premier Lig, Premier Lig, Premier Lig. Takım. O Liverpool gelse var ya. Arsenal. Yine gol sayısı az. elli üç ne ya? Bir git. Şampiyon.
Chelsea oldu be. Ulusal Kupa. Manchester City aldı. Şampiyonlar Kupası alamam. Grupta sonuncuyum ya. seksen altıda bu. Çevir. Bu bitiyor bu arada, takımda kal. Allah'ım. Ben bu takımda kalırım. Yenilen gol sayısı altmış. Ben bu takımda kalmam hocam. <laughs> Şampiyon biz olamayız yine. Bu Ortemus. O ne abi? Çok küçük. Ulusal Kupa bize gelir mi be? Manchester City biz neredeyiz? Arsenal şurada. Pembişiz. Şampiyonlar Kupası alamayız değil mi hocam? Yarı finalde kalmış. seksen beşlik Avrupa Şampiyonası asla. Çeyrek final. Transfer olma. Transfer oraya gitti be. Lig. Yine Premier Lig çıksın. Premier Lig. Takım bu sefer Liverpool. Chelsea bu da güzel. Yenilen gol sayısı. yirmi dokuz güzel. Çok iyi şu an. Şampiyon çok iyi şu an. Luton Town. Hocam o ne öyle? Ulusal Kupa bize, bize gelir lütfen. Manchester United ne alaka ya? Ulusal Kupa, Şampiyonlar Kupası ama aldı değil mi Manchester United? Şampiyonlar Kupası lütfen gelsin. Aldık be. Şampiyonuz be. Sonunda be. Yılın futbolcusu olabilir miyim? Kazanamadım be. doksan binlik. Abi bir git. Vallahi bir git. Refleksler altmış yedi. O uçur. Ha ben şeyim, kaleciyim değil mi? İlerle hocam. Avrupa Süper Kupası lütfen gelsin. Ya yalvarırım. Nasıl ya? Transfer olma, transfer olma. Ha, tamam, güzel güzel güzel.